Matematik Kebapçısı hoş geldin arkadaşım. Bugün senin için birbirinden güzel, enfes, kebap tadında logaritma soruları hazırladım. Gel bakalım hemen sorularımıza. Demiş ki, şekilde bir eğlence parkında bulunan hız treninin raylarının bir kısmı verilmiştir. Bu tren rayları ile ilgili demiş aşağıdakiler bilinmektedir. Bu rayların direklerinin bazıları A, B, C, D, E harfleriyle isimlendirilmiştir. Bu rayların demiş A ile E direkleri arasında kalan kısmı y eşittir iki üzeri x fonksiyonunun şek- grafiği şeklindedir. Yani arkadaşım şu kısım değil mi? A ile E arasında kalan kısım şu kısım değil mi? Bu fonksiyonun grafiği neymiş? Y eşittir iki üzeri x. Ve demiş ki direklerin arasındaki mesafeler eşit olup A direğinin yüksekliği sıfır virgül beş metre ve demiş E direğinin yüksekliği de otuz iki metre mi? Yazalım o zaman bunları arkadaşım şuraya. A direği şurası mı? Bak bu direğin uzunluğu neymiş? sıfır virgül beş metre. D de neresi? Pardon E. E de burası mı arkadaşım? E de neymiş? otuz iki metre. O zaman bak benim fonksiyonum y eşittir iki üzeri x arkadaşım ya. Ben burada iki üzeri x fonksiyonunda x yerine a koysam iki üzeri a neymiş? bir bölü iki. Aynı zamanda arkadaşım iki üzeri e de neymiş? otuz iki mi? Bak buradan ne yaparım? iki üzeri a bir bölü iki ise a buradan ne yapar arkadaşım? Eksi bir mi yapar? Peki e ne yapar? iki üzeri beş otuz iki idi ya. O zaman e buradan beş yapmış öyle arkadaşım. A bura eksi bir. Şunu yazdım. Burası da beş ya. Bunun arasında kaç tane uzunluk var? bir, iki, üç, dört mü var yani? A, B, B, C, C, D ve D, E var ya. O zaman arkadaşım bak bana ne lazım? Bana D direğinin yüksekliği mi lazım? O zaman bana D lazım. Bak şöyle yapayım mı? E'den A'yı çıkarırsam bak her biri neymiş? Mesafe ben K desem K, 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 K. O zaman arkadaşım eksi bir artı dört K neymiş? beş. O zaman bak dört K ne yaptı? Eksi bir karşıya atsam altı yapar. Demek K neymiş? üç bölü ikiymiş. Şimdi bak benim D uzunluğum neydi? Ben D'yi bulmak için eksi bire ne eklemem lazım? Eksi bir artı üç K mı ekleyeceğim? Artı bak üç K diyeyim. O zaman bak D ne oldu? Eksi bir artı üç çarpı üç bölü ikiden bak D ne oldu? Eksi bir artı dokuz bölü iki. Yani düzenlersem yedi bölü iki mi oldu? D'yi buldum. O zaman bana neyi söylemiş arkadaşım? Demiş ki D direğinin yüksekliği kaç metredir? Benim fonksiyonum iki üzeri x değil miydi? O zaman neyi bulacağım? iki üzeri yedi bölü ikiyi mi bulacağım arkadaşım? O da bak ne yapar? iki üzeri yedi bölü iki. Şöyle yapar mı? Ben bunu parçalara bölsem iki üzeri bir bölü iki artı desem altı bölü iki. Yani burası ne yaptı? iki üzeri bir bölü iki artı üç mü? Bu da şöyle yazılır arkadaşım. iki üzeri bir bölü iki çarpı iki üzeri üç değil mi? O da bak ne olur? Kök iki çarpı sekiz olur. Bunu düzenlersem cevap ne yapar? Deniz seçeneği olmuş oldu.